Ekimize sıyga i atfiye diyoruz. Ip, ip, up ve üp ekimiz yine fiilimsi eki. Ip, ip, up, üp. Buna da dört, evet üç yazdık. dört sıyga i atfiye. Atfiye iki. Ip, ip, up, üp. Ip, ip, up, üp. Eklerimiz bunlar. Osmanlı Türkçesinde ise arkadaşlar vav ve B harfiyle gösterilir. Vav ve B harfiyle. Gelüp, gidüp, yapıp, edüp. Bakın biz bunu şu şekilde de yazabiliyoruz. Eğer görürseniz şaşırmayın arkadaşlar. Osmanlı Türkçesinde böyle vav ve B harfi kendisini birbirine bitişik olarak böyle de yazılabiliyor. Evet, misallerimiz mesela inanmaktan inanıp, sevmekten sevip, kavuşup, görüp, dikilip, kalkıp diye misaller çoğaltılabilir. İnanıp, sevmek, sevip, sevip, inanıp, sonra kalkıp, dikilip şeklinde misallerimizi yazabiliriz arkadaşlar. Bu da demek ki sıyga i atfiye.